Bugün bir fare kapanının binlerce kat büyüğünü yapıp onlarca tonla birçok şey parçalayacağım. Kemikleri bile. Bir fare kapanının, bildiğimiz fare kapanının bin kat büyüğünü yaparsak ne olur diye bir soru sorduk. İnternete baktık ve bunu Backyard Science isimli Avustralyalı bir YouTube kanalının yaptığını gördük. Ama onun sistemi tam bir fare kapanının büyük hali değildi. Vinçle çekiyor, amortisör yayı kullanmış falan. Biz gerçekten bildiğimiz fare kapanının kurma yayıyla yapılan fare kapanının büyüğünü yapmak istiyoruz. Bunun için bir arge yaptık, yay şirketiyle konuştuk ve bir demircideyiz. Arkadaşım Miraç'ın demircisindeyiz. Çünkü bayağı bir kaynak işi var. Gidelim önce büyük bir alt levha alalım. Çok sağlam olması gerekiyor. Çünkü tonlarca güçle ezeceğiz her şeyi. Bakalım bizim sistemimiz çalışacak mı? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi plywood denilen bir malzeme aldık. Çok sert olması gerekiyor çünkü altının. Binalarda beton kalıpların altına konuyor. Yani hatta bir daha kullanılabiliyor falan. Çok sert bir malzeme. Suya dayanıklı, bayağı dayanıklı bir malzeme. Fakat siyah üstünde bir film var. O filmi kaldırmak istiyorum çünkü fare kapanı dediğimiz şey böyle aslında biz size örnek gösterdik demir ama hani herkesin bildiği fare kapanı beyaz bir şey. Daha doğrusu ahşap rengi bir şey. O ahşap rengine ulaşacağım ki hani gerçekten bir fare kapanının bin kat büyüklüğünde bir şeye ulaşabilelim. Şöyle polisajlayacağız. Çok zor bir şey değil ama yüzey büyük olduğu için sürecek biraz. Dışarıya çıktım. İnanılmaz toz oluyor etraf. Marangozhaneye çevireceğiz yoksa Miraç'ın demir ocağını. Bir de maske taktım, çok toz oluyor çünkü. Bizim kanalda yarım saat sürer dediğimiz şey dört saat sürüyor Seko. Saçımın dibine kadar şey oldum. Talaş. Ama şu an tertemiz bir kapan altına sahip olduk. Artık bundan sonra akşam oldu. Ne yapalım? Sabaha bekleyelim ve bunu kapana dönüştürelim. Evet, ikinci gün. Şimdi bunun ayaklara ihtiyacı var. Şu alt taraflarına ayak takmamız gerekiyor ki çünkü yayı sabitlememiz için bir altta boşluk olması gerekecek. Kaynak falan olacağı için. Şimdi şuradan şöyle deleceğim. Sonra şunları da buna ayak yapacağım.
Delikleri açtık. Ayakları da şu alt taraftan şöyle vidalayacağım. Evet, şimdi her şey güzel gözüküyor. Ayaklar burada. Bakın bir yükseklik gerekiyordu bana. Onu da halletmiş olduk. Bundan sonra artık yaylı sistemi üstüne oturtacağız. Kaynaklar falan oralar bizi açtığı için Miraç'ın yanına geldik. Onun atölyesindeyiz zaten. Şimdi artık bir şeyleri patlatma zamanı. Ama önce yayları takalım. Bahsettiğim yaylar bunlar. Bakın bunlar kurma yayı. Gerçekten bu fare kapanınkiyle birebir. İki tane yaptırdık. Çünkü şu şekilde gücü dağıtmak istiyorum. Bu arada standart yaya çok teşekkür ederim. Yani bu yayları bu video için özel olarak ürettiler. O kadar işleri güçleri arasında bununla uğraştılar. Yurt dışına çok fazla ihracat yapıyorlar. Araya soktuk bunu. Sağ olsunlar. Çok iyi yaylar. Çok güçlüler. Tabii aklımda bir soru işareti var. Bunu nasıl gereceğiz falan ama hepsini halledeceğiz bir şekilde. Bunları da kestik. Miraç sağ olsun kesti. Şimdi de işte kaynak, bunları buraya yerleştirme falan filan anlatacağım size devamını da. Sistemi az çok herhalde böyle işi anlayanlar çözmüştür. Yayları buraya kaynaklayacağız. Sonra şunu kaldırdığımız zaman şuralar masaya sabitlenecek. Gerilecek, gerilecek, gerilecek. Sonra dank diye bırakacağız. Mesele bu. Yaylar çok e, kuvvetli, çelik yaylar. Fakat kurma yayı olduğu için tahmin ediyorum el gücüyle bunu çekebileceğiz. Olmazsa farklı bir şekilde vinç kullanacağız. Tahtaya yapıştırmak için, yayı kuvvetlendirmek için değil. Zaten bizim dev fare kapanını diğer fare kapanından ayıran, diğer fare dev fare kapanlarından ayıran şey o olacak. Gerçekten bunun gibi çalışacak. Bitti. Daha doğrusu biraz bitti. Şöyle inanılmaz güçlü. Yani tahmin ediyorum bugüne kadar yaptığım en tehlikeli video bu olacak. Yani Allah korusun. Sadece bak bu kadar açıyorum. Sese bak. Sadece şu kadar açtım. Bu yaklaşık şuraya kadar gelecek. Çünkü tamamını açacak güç bizde yok. Buraya kadar gelecek. Şurada bir sopayla şuradan tutturacağız. Sonra sopayı şöyle demirle bir vurduğumuzda bom diye kapanacak. Bunu kamyonla şimdi çekim yapacağımız eve götüreceğim. Sonra güzel temizleyeceğiz. Boyasını yapacağız. Böyle cillop gibi bir şey olacak. Güzel logomuzu da basarız. Çok on numara oldu ama çok tehlikeli.
Arkadaşlar hemen araya giriyorum. Size bir oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunun adı Genshin Impact. Genshin Impact yedi ayrı ulusa ev sahipliği yapan Teyvat'ın fantastik dünyasında bir açık dünya R P G oyunu. Oyunda maceralara atılacak ve Teyvat'ı keşfedeceksiniz. Oyunda savaşarak, koşarak, yüzerek, tırmanarak, uçarak maceralara atılabileceğiniz ve arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz kocaman bir harita mevcut. Bu arada oyunda özgürce dolaşabilir, görevleri tamamlarken arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz bayağı. Üstelik yedi Aralık itibariyle oyuna Türkçe dil desteği ve lokalizasyon da geliyor. Genshin Impact iki bin yirmi yılında App Store ve Android'de en iyi mobil oyun ödülünü, ayrıca iki bin yirmi bir yılında The Game Awards tarafından en iyi mobil oyun ödülünü aldı. Oyunu arkadaşlar iOS üzerinden, Android üzerinden, PlayStation'dan ya da P C üzerinden oynayabiliyorsunuz. Oyunun linkini açıklamalara yazıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca ben de oynuyorum. Belki bir yerlerde karşılaşır ve savaşırız. Şimdi fare kapanı olayına devam edelim. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi biraz daha süsleyeceğiz bunu. Şöyle kenarına bir şerit atalım diyoruz. Bir de U B kibrit gibi U B fare kapanı. Güzel değil mi? Şimdi önce bir kenarına dört santimlik bir şerit atacağız. Böylece çok ham duruyor şu an, onu beğenmedim. Evet, çerçevemizi yaptık. Şimdi markamızı basalım. U B fare kapanı. En büyük bizde Seko. Her şeyin en büyüğü bizde. Sıkıyorum. yirmi sekiz kilogram ağırlığı kaldırır gibi yüz on dereceye kadar şunu kaldıracağız. Yay üreticisiyle, standart yayla konuştuğumuzda yirmi sekiz kilogramlık bir güç uygularsanız yüz on dereceye getirebilirsiniz dedi. O kadarı yetecek zaten. Vurduğunda ne kadar güç olacağını tam olarak bilmiyorum. Ama onlarca ton gücünde olacağını düşünüyorum. Bunu hesaplayamadım. Çünkü matematiğim, fiziğim bunu yetmedi. İzleyen arkadaşlardan mutlaka bunu bilenler olacaktır. Ben fare kapanının kol uzunluklarını ve yayın mukavemet gücünü, yayın kendi gücünü ve özelliklerini yazacağım aşağıya. Belki de birileri çıkar bunlara bakarak vurduğunda kaç ton güç uygular onu hesaplayabilir. Şimdi gidelim biraz bir şeyler parçalayalım. Bir şey yapmak istiyorum. Yani büyüklüğünü birçok açıdan ölçebiliriz. Yani bir fare kapanından bizim yaptığımız dev fare kapanı ne kadar büyük? Bunun birçok açıdan ölçebiliriz. Ben bir de ses açısından ölçmek istiyorum. Çünkü birazdan dışarı çıktığımızda göreceksiniz. İnanılmaz bir ses çıkartıyor. Bir fare kapanı düzeni. Aynen şöyle, çok da korkarım bu fare kapanlarından Seko. Şöyle.
Geliyor. Bakalım kaç desibel. Oo, seksen desibele çıktık. Tabii bunda şöyle bir şey var. Bir patlama oluyor. Yani anlık bir ses bu. Yani şu an mesela benim sesimi görüyoruz. yüz iki desibel. Ama bende de boru gibi ses var. Musab. E insan bir estağfirullah der ya. Yani yedireceğim sosisi sana Musab. Ama sosisin başına geleni göstermek istemem. Seko çok kötü oldu. Yani ya parmağımız burada olsaydı gitmişti ucu. Onunla yani bizim de kültürümüzde ve birçok kültürde ismi de var. Neyse çıkalım, her açıdan test edelim büyüyü buna göre. Evet, her şey hazır. Kulak tıkaçlarımız da yanımızda çünkü bütün ekip de var şu an. İnanılmaz bir ses çıkıyor. Hatta bu sesi bir desibel metreyle ölçmek istiyorum. Bir dakika takayım bunu, yoksa gerçekten hani acıyor insanın kulağı. Bağırırsam kusura bakmayın. Desibel metreyi çıkartıyorum. kırk desibellerde şu an. Hatta konuşmam, yani bu konuşmam seksen desibel civarı. Şuraya bırakıyorum. Nasıl göreceğiz bunu? Bir anda çıkıyor bu. Sen burada dur ya da şurada dur. Daha da tehlikesiz, tamam mı? Tala. Herkes taktı mı kulaklığını? Böyle bırakacağım. Geliyor. Herkes hazır mı? yüz on dokuz. İnanılmaz bir yükseklik bu bu arada. Hala çınlıyor. Yaylardan ses gelmeye devam ediyor. yüz on dokuz desibel. Şöyle düşünün. Bir Boeing doksan üç doksan dört desibel kadar ses çıkartıyor. Yani bir uçağın sesinden bayağı bir fazla ses çıkartıyor alet. O yüzden kulaklıklarımızı taktık. Şimdi önce bir çakmakla işleyen, çalışan dört tane çakmağı koyacağım. Şimdi aleti kuruyorum. Seko yine kaldırdım aleti. Bu sefer zor kalkıyor ama. Büyük ya. Oo! Seko! Duymuyorum hiçbir şey. Çok korkunç oğlum. Çok güçlü. Şuna bakar mısın? Hepsini patlattı bu arada farklı yerlerinden. Buz gibi bütün çakmaklar. Çünkü içindeki propan gazı dışarı çıktı. Şimdi biraz daha görsel şenlikli bir şeyler yapalım. Evet. Gazlı içecekler. Yan koyacağım bunları. Oh! Oğlum her tarafım kol oldu Seko. Ters dönüp yüzüme patladı.
Evet.
Allah muhafaza, bunun şu arasında kalmak var ya, büyük sıkıntı. Resmen bak her tarafından patladı. Şuralardan. Oo! Oo! Seko!
Çok iyi.
Fişkiye!
Bak bak bu da şey yapıyor. Minicik. Bak görüyor musun? Çok güçlü, çok. Daha da parçalayacağımız organik bir şeylere geçelim. Zımpara videosunda demişler ki neden karpuz yok? YouTuber'ların parçalamaktan en hoşlandığı şey karpuz, evet, ama kış arkadaşlar. O yüzden kış kavunu. Bakalım kavuna ne yapacak? Haydi bakalım kavun, ne kadar dayanacaksın? Kayıyor oğlum aşağısı. Oy! Ya şeyi düşünemiyorum. Şans eseri ayağım kaydı, arasına kaçtı. Allah korusun ya. Yok etti. Baksana Seko. Paramparça etti. Kaç ton basıyor çok merak ediyorum gerçekten. Oh. Ama yorucu. Gerçekten yorucu. Kaç parça kavun? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya böldü. Büyük olan burada. Yeriz bunu. Seko sen yersin bunu. Yerim. Duymuyorum ki ben hiçbir şey. Yer misin? Yerim mi dedi. Aylar önce poliüretanla kurşun geçirmez sıvı videosuyla bir şeyler kaplamıştık. Ertan'a götürdük, neler yaptık, kavun patlamadı, kurşun attık anca patladı. Ertan gerçi biraz açmıştı. Orada yedek bir kavu- karpuzumuz vardı, kavun diyorum, karpuzumuz vardı. O da duruyordu. Acaba kurşun geçirmez sıvıya karşı ne olacak? Karpuzun içi bomboş bu arada. Buharlaşmış yaz boyunca. Merak ediyorum ne yapacağını. Kurşun geçirmez sıvıya karşı bin kat büyük fare kapanı. Oğlum bu da hiçbir şey yapamadı Seko. Kurşun geçirmez sıvıya bu bile hiçbir şey yapamadı. Bu herhalde torunlarıma kalır benim. Deodorant Seko patlatır mı?
Bence kesin.
Musab?
Patlatır ben.
Kaan? Patlatır. Dik koyacağım tam altına. Bakın zınk diye böyle gelecek. Hatta şöyle çevireyim de. Geliyor. Seko. Geliyor. Tam bir erkek deodorantıymış her şeyiyle.
Güzel koktu.
Güzel, bütün mahalle koktu. Bu hale getirdi bu arada. Şurasına denk gelmiş. Biraz kaçırmış. Kaçırmasa pres yapacak. Ona rağmen her şeyi patlattı. Tıraş köpüğünü deneyelim mi? Atsana tıraş köpüğünü. Tıraş köpüğü at. Rana görmesin. Tıraş jeli, tıraş köpüğü. Bakalım ne olacak? Tam şöyle gelecek. Tam ortalasın istiyorum bu sefer. Şu iyi. Herkes hazır mı?
Kanka bak kayıyor. Bunu yan koyayım. Kapağı yine gitti bu arada. Evet. Oy Seko. Metal falan dinlemedi. Baksana korkunç. Yani gerçekten korkunç. Yani bir milime indirdi. Yani altında biri olsa ne olur acaba ya? Aa Seko, GoPro'nun kapağı. Titreşimle o da atmış. Kendi kapağını çekmek ister misin? Al. Böyle bir video oyuncak arabasız olmaz dediler. O yüzden bir tane de oyuncak araba kurban edeceğiz. Tam şöyle üstüne gelirse tahmin ediyorum birkaç parçaya ayrılacak. Seko, oğlum geriye bir şey kalmadı.
Mahvetti.
Geriye bir şey kalmadı. Yani kaç parçaya ayrıldığı konusunda hiçbir fikrim yok. En büyük parçaları bunlar. Ve işin korkunç tarafı ne biliyor musunuz? Bir saniye bile sürmüyor bu. Yani böyle bin kat küçülsek bir fare yerine koyuyorum kendimi. Çok üzücü Seko.
Allah korusun.
Çok üzücü. Peki insana ne yapar? Diyelim bacak kaldı altta. Kaydım düştüm. Benim bunu imha etmem lazım. Burası çoluklu çocuklu ev. Videodan sonra imha edeceğim. Ama insana ne yapabilir onu çok merak ediyorum. Daha doğrusu büyük bir kemiğe ne yapabilir? Kaval kemiği gibi, uyluk kemiği gibi, ayak kemiği gibi. Onu deneyelim. Bir kaval kemiği. Uyluk kemiği mi bu? Uyluk kemiği sanki ya. Daha bir uyluk kemiğine benziyor. Üstünde löp löp etler var ha. Allah muhafaza. Ayağımızı şuraya koyduk açıkken. Bir kapandı ne olur? İşte bunda göstereceğiz. Bakın sapasağlam.
Senin kemik bu kadar var.
Benim işte parmak kemiğim bu kadar Seko. Gerisini sen düşün. Bacak kemiğim daha büyük. Şimdi bunu patlatacak mı çok merak ediyorum. Kemiği koydum. Kemiği kırar mı ne diyorsunuz?
Bence kırar, çok güçlü.
Göreceğiz. Bayağı da büyük kemik ha. Gerdim. Herkes hazır mı? Bırakıyorum. Gözlere dikkat ha, parça çıkar. Oha. Oha Seko. Baksanıza Sekom. Bak Seko yer misin?
Yerim.
İlik. Kedi nerede lan? Ha, istemediğimiz an burada biterler. Dur şunu bir bulayım. Gel gel gel. Gel al. Arasan bulamazsın. Allah sen de mi geldin? Gel ama bu bırakmaz ona. Gel. Sen kimsin lan? Oğlum siz kimsiniz? Bir duman yok ha. Gel. Dur parça parça vereyim. Al bunu. Al.
Gel gel, sen benim elime doğdun, gel. Gel. Dumana kıyamam, duman yok. Pıs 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 pıs. Neyse. Kaldı mı patlatacak bir şey Sekom?
Damacana yapalım mı?
Damacana patlatalım. Damacana burada da. Ben nasıl koyacağım bunu bunun altına? Ben bunu kaldıracağım, koy. Geri çekil hemen. Çünkü bunu kaldırırken onu koyamam. Koy sen. Aha şurada ilik çıktı yine. Burası iyi. He? Hazır mıyız? Geliyor. Bak bütün kediler kaçtı Seko.
Hepsi kime geldi?
Sana değil mi?
Bana geldi.
Yalnız damacanaya hiçbir şey yapmadı.
Ağzı açık olduğu için basınç olmuyor içeride.
Ve tonlarca ağırlığındaki bu güçle beraber plastik elbette sert bir şey kadar tepki vermiyordu. Bunu bekliyorduk zaten. Yani esnediği için bir şekilde itti ama kemiğe yaptığını yapmadı. Bunu bekliyorduk. Ayrıca zaten çok yere yakın olmadığı için belki de kemiğin, kavunun birçok şeyin üstüne geldiğinden çok daha az bir kuvvetle gelebildi. Çünkü burada duruyordu. O kadar gerildi, o kadar çarptı. Ama bakıyorum da bu video en çok kedilere yaradı ya. Fare kapanlarında olduğu gibi. İzlediğiniz için teşekkürler.